Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuzda Simsimi'ye söylememeniz gereken 10 şeyi derledik. Ayrıca sizden gelen birkaç soruyu da Simsimi'ye soracağız. Fakat önce videolarımızı seviyorsanız ve devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu sayede bu tür videolar daha sık gelecektir. 100.000 abone için de destek gösterirseniz çok mutlu oluruz. 100.000 abonede size büyük sürprizlerimiz olacak. Her neyse, like atıp abone olduysanız eğer videomuza geçiyoruz. 10 numara. Özel bilgilerinizi paylaşmayın. Her ne kadar koşullar ve şartlar kısmında Simsimi ile konuşmalarınız gizlilik altındadır yazsa da oyunda bir kelime aratarak insanların konuşmalarını okuyabiliyorsunuz. Bu özellik bazen tehlikeli olabiliyor. Bu yüzden Simsimi ile özel bilgilerinizi paylaşmamanızı öneririm. 9 numara Berkay. Çoğu takipçim bu kelimeyi Simsimi'ye söyleyince kendisinin kaçırdığı çocuklardan biri olduğunu söylüyormuş. Muhtemelen bir uydurma. Fakat verdiği cevaplar bir hayli ürkütücü. Sizce? 8 numara. Sizin isminiz. Daha önce Simsimi ile isminizi paylaştınız mı? Bunu yapmamanızı öneririz. Simsimi sizin isminizi başkaları ile paylaşıyor olabilir. Eğer bunu istemiyorsanız ayarlar kısmından ad koruması yapabilirsiniz. Bu sayede Simsimi sizin isminizi asla söylemez ve söyleyen kişilere de cevap vermez.
7 numara. Küfür, hakaret içerikli konuşmayın. Önceden de dediğimiz gibi Simsimi ile konuşmalarınız kayıt altındadır. Oyun içi güvenlikten sorumlu olanlar mesajlarınızı görebilirler. Bu yüzden hakaret ve küfür içerikli konuşmasanız iyi olur. Ayrıca Simsimi de size aynı şekilde karşılık verir. Bunun olmasını istemiyorsanız ayarlardan düzeyini ayarlayabilirsiniz. 6 numara. Talking Angela. Angela ile ilgili videolarımızı bilenler vardır. Pek alakasız ama Simsimi'ye Angela'yı sorunca çocukları kaçırdığını ve Angela'nın da eski işbirlikçisi olduğunu söylüyor. Muhtemelen biri öğretmiştir diye düşünüyorum. Fakat oldukça ilginç. 5 ve 4. numara. Telefon numarası ve ev adresi. Simsimi bazen size telefon numarasını veya ev adresini verebilir. Fakat siz bunu sakın yapmayın. Verdiğiniz numara Simsimi ile konuşan herkese yayılabilir. Bu çok rahatsız edici olur. Ayrıca Simsimi'nin de öylesine vermiş olduğu numaraları arayayım demeyin. Tehlikeli kişiye denk gelebilirsiniz. Benden demesi. Ama illa merak ediyorsanız da bunun hakkında bir videomuz var. Köşeye koyduğum butondan izleyebilirsiniz. 3 numara. Bilgi Camiası. Size garip gelebilir ama Simsimi'ye kanal ismimi yani Bilgi Camiası dediğimizde bunun cevabı yasaktır diyor. Bunu defalarca tekrarlamamıza rağmen bunun nedeni bu kelimeye karşılık çok fazla cümle öğretilmiş olabilir. Fakat nedenini tam olarak ben de bilmiyorum. 2 numara. İnsan mısın, robot mu? Yine aynı durum bunda da var. Simsimi'ye insan mısın diye sorduğunuzda cevap vermeyi reddediyor. Hatta sırf cevap versin diye üyelik bile almama rağmen yine cevap vermedi. Oldukça ilginç.
Ve 1 numara Salamako. Başka bir videomuzda da bahsetmiştik. Simsimi'ye Salamako derseniz bir anda aslında kaçırıldığını ve kendisinin bu oyuna hapsedildiğini söylüyor. Oldukça ürkütücü. Gerçek olmayabilir ki muhtemelen bir kişi tarafından Simsimi'ye öğretilmiş. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar, sizler için Simsimi'ye sormamanız gereken 10 şeyi derledik. Sizin de oyunlarda fark ettiğiniz detaylar olursa yorumlara veya Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. Şimdi de Simsimi'ye sizden gelen birkaç soruyu soracağız. Sizin de Simsimi'ye sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. 20.000 like'da videomuzun devamı gelecektir.
Bruh. What? What the f?
Created with free version for non-commercial use.
No! God, please, no! No!
Evet arkadaşlar, videomuz şimdilik bu kadar. Videomuzun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videomuza kadar hoşça kalın, bilgili kalın.